Biliyorum, konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Paylaşacak hiçbir şeyimiz yok ortada. Yine de yüreğimden, gücümün yettiği yere kadar sana sesleniyorum. Seninle konuşuyorum. Bugün sana olan kırgınlığımı rafa kaldırdım. Sevgimi aldım avuçlarımın arasına. Ona sığınıyorum. Cümlelerimi kısalttım. Kelimelerim buruk. Gülüşlerim istenmeyen evlat dudaklarımda. Bir ihtimal gelişine sığındığımı fark ettiysem de engel olamadım. Gurursuz ama umutlu ve sabırlı hasretine. Anlık hayaller anlık mutluluklara gebe kalıyor. Bugün gönlümü hoş tutmak istiyorum. İmkansız olan her rüyaya inanasım geliyor. Çocuk gibi isteklerimi bastıramıyorum. Çalmayan telefonuma elim gidiyor. Sana hala bende olduğunu ısrarla yazmaya çalışıyorum. Bende olan seni hiç kırmadım. Değiştirmedim ve hep korudum desem de, sendeki benim nasıl olduğunu, gülüp gülmediğini anlamsız bir sıkıntıyla merak ediyorum. İçindeki güzelliğine inanıp inanmamanı artık umursamıyorum. Bulutlar yağmurunu toprakla öpüştürebilseydi bugün, bana o verdiğin ama tutamadığın sözünü sahiplenerek dans edebilirdim ıslaklığımı aldırmadan. Ki aslında ıslanan sadece yüreğim olurdu, bedenim değil. Üşüyorum. Bu üşüme yalnızlığımdan geliyor ve sarıyor her tarafımı. Tutunabileceğim hiçbir güzellik yok. Hatırlamaktan usanmayacağım anılarım dışında. Isınabilmek için onlara sarılıyorum. Anlamsız ve cevapsız sorular hınzırca sırıtıyor. Ben görmemeye çalışıyorum. Düşler uzak gibi görünüyordu ama yakındı. Belki de görmeyi istemek gerekiyordu. Gözlerini aç desem kapatacaksın ama kapatma gözlerini. Biliyorum. Levrekler derinlerde ve dalgalı denizlerde yaşar. Levrekler uzak bir düş gibi zor yakalanır. Ama sen becerirsin düşleri yakalamayı. Derinlere dalmayı, uzaklara kavuşmayı. Sahi becerebilir misin? Kendime bir demet papatya aldım. Ama bakmadım falıma. Gözlerimi gelişlere verdim. Gözlerimdeki hüzün bile seni özlemiş. Kafayı bulunca itiraf etti sonunda. Düşüncelerim gururlu. Hayallerim ve sevdam değil. Gelseydin kendimi unutup sana akacaktım. Susturacaktım içindeki isyanı. Kavgaların ortasında bir güneş gibi doğup ısıtacaktım yüreğini. Sevinçten ağlayacaktım bu defa. Mutluyken hemen sarhoş oluşum gibi. Dokunacaktım, kusacaktım birikmişliğimi. Hasretimi. Ama gelmedin. Gelmezdin. Gelmeye de hiç niyetin yoktu aslında. Kendimi kandırdığımı anladığımda ağlıyordum.
Eskiden kimi şarkıların ne kadar anlamlı olduğunu düşünürken şimdi ayrılığın ardından çalınan her şarkı umutsuzluğumu ve sevgimi anlatıyormuş gibi geliyor. Sevdiğim ne çok şarkı varmış. Bunu senin gidişin gösterdi bana. Her şarkıda sen varsın. Her yerde, her gördüğüm insanda, denizde, gecede, uykumda. Nasıl beceriyorsun ki her yerde olabilmeyi? Bu bir marifetse eğer, niye benim yanımda değilsin ki? Gözyaşlarım asiliğini yitiriyor. Yenik düşüyorum sevdana. Gittin. Belki de hiç gelmemiştin. Ben geldiğini sandım. Ayak uyduramadım yorgunluğuna. Dudaklarına düşlerinde köpüşü konduramadım. Kimi zaman bir çocuk oldum gülüşlerinde şımaran. Kimi zaman bir kadın, dokunuşlarında kendini bulan. Ama en çok da imkansızın oldum. Hırçınlığın, yirmi beş yaşın, gecikmişliğin. Her gelişimde bir kez daha gönderdiğin oldum. İnanamadığın, yenemediğin, üzerinden atlayamadığın korkuların oldum. Ağladığın, bağırdığın ya da sustuğun isyanın oldum. Aşk pazarında harcadığın kelimeler oldum. Aşk pazarında harcadığın mevsimler oldum. Sessizce boşalan gözyaşların, birikmişliğin oldum. Son ses dinlediğim bir şarkının nakaratı oldum. Dilimin ucuna gelip de söyleyemediğim kelimeler. İster istemez yaşadığım talihsizlikler oldu. Yüreğindeki kadın ben olmak isterken yüreğine sığınan ve tozlanacak olan bir anı oldum. Hak etmediklerin, artık yeter dediklerin ve her şeyin olmak isterken belki de hiçbir şeyin oldum. Söylesene, ben gerçekte senin neyin oldum? Sesin hep uzakları çağırıyordu. Ben üstüme alındım, sana geldim. Bilseydim bana ait olmayan bir seslenişi sahiplenebilir miydim? Şimdi bir mevsimlik aşk kaldı avuçlarımda. Sadece bir mevsimlik yaşanan ama bir ömür gibi gelen aşk. Kalbime henüz söyleyemedim gittiğini. Öğrenirse onun da acı çekmesinden korkuyorum. Seni hala benimle biliyor ve seviyor. Ama ben kalbime ilk defa yalan söylüyorum. Gitti. Sevdamın öksüzlüğüne alışabilirim belki ama sesinin uzak yolların sonunda olması acıtıyor içimi. Suskunluğun en büyük silahındı. Suskunluğunla vurdun beni. Ben alışkınım kendi yaralarımı kendim sarmaya. Asıl acı olan ve kanatan unutulmak aslında. Söylesene, unutulmak kime yakışıyor? Unutan sen olsan da sana bile yakışmıyor. Merak etme, üstüne giydirmedim bu duyguyu. Unutulmayan olmak sende daha güzel duruyor. Görüyorsun işte, aşka ve sana ihanet etmiyorum ben. Ki kırgınlığım aşka. Sen üstüne alındın. Bir kış güneşi ısıtırken bedenimi, hayat seni çıkardı karşıma. Sen bitti dediğinde yağmur yağıyordu. Aşkın canı sıkıldı, seni aldı.